Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yaz aylarında keyifle tüketebileceğiniz Osmanlı'dan gelen çok lezzetli bir şerbet tarifi vereceğiz. Reyhan şerbeti. Şöyle taze reyhan yapraklarımızı tenceremize aldık. Siz herhangi bir kapta kullanabilirsiniz. Ocak kullanmayacağız bu işlem için. Bakın şöyle reyhanlarımız yeşilli, hafif morlu, üzerinde çiçekleriyle birlikte güzelce iyice sudan geçirdik, yıkadık. Şöyle kabımıza aldık. Şimdi kaynar su ilave edeceğiz üzerine. Çok sıcak olması lazım. Şimdi kettle'ımızda 1 litre suyumuzu kaynatıyoruz ve reyhanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Evet, sıcak suyumuzu ilave ettik. Şimdi üzerine 5-6 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Siz damak tadınıza göre şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz veya hiç şeker eklemezseniz soğuduğu zaman bal veya pekmezle de tatlandırabilirsiniz daha sağlıklı olması adına. Normalde reyhan şerbetini yaparken limon tuzu kullanılıyor ama ben onun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Bizim tarifimiz daha farklı olacak. Şimdi şöyle şeker eriyene kadar kabaca karıştırıyoruz. Zaten eridi sıcaklığında yardımıyla. Şimdi bir adet çubuk tarçın. Bu tarçın ve karanfilleri ilave etmek zorunda değilsiniz ama ben şerbete çok güzel bir aroma verdiğini düşünüyorum. Şöyle 5 adet de şöyle göstereyim. Karanfil. Bunları da ilave ediyoruz. Şimdi normalde bu aşamada da limon dilimlerini ve limon tozunu katanlar var. Ama ben şimdi ilave etmeyeceğim. Daha sonra çok güzel adeta bir sihirli karışım elde eder gibi o güzel pembe rengini vermek için. Şimdi şöyle tenceremizin kapağını kapatıyoruz. 15-20 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Evet, şerbetimizi reyhan yapraklarından, çubuk tarçından ve karanfillerden arındırdık. Güzelce süzdük. Bakın şöyle normalde mavimsi bir renk olur ama bizim reyhanlarımız biz marketten almamıştık, annemin bahçesinden. O yüzden çok morlaşmamıştı, hafif yeşilimsiydi. Dolayısıyla mavi renk değil de hafif sarı yeşilimtırak bir renk verdi. Dediğim gibi siz de reyhan yapraklarınızın rengine göre şerbetinizin rengini de biraz değiştirebilirsiniz. Şimdi bakın limon suyunu ekliyoruz. Asit ilavesinde bulunuyoruz. Rengi nasıl değişecek? Bakın tıpkı sihir gibi. Bakın gördünüz mü? Böyle çok tatlı turuncu pembe arası bir renk aldı. Daha önce de belirttiğim gibi reyhan yapraklarınız ne kadar mora çalıyorsa ya da limon ilavesini ne kadar çok yaparsanız ya da limon tuzu ilave ederseniz reyhan şerbetinizin rengi o kadar daha koyu pembeye çalacaktır. Şimdi biz birazcık daha limon suyu ilave edip daha sonra da buzdolabına soğumaya alacağız. Sonra buz ilavesi de edip bardaklara servis edeceğiz. Evet, reyhan şerbetimiz hazır. Buzdolabında iyice soğuttuk. İçine de buz küpleri ilave ettik. Şimdi şöyle bardağımızı alıyoruz.
Hatta ilaveten ben bir iki buz daha eklemek istiyorum. Bakın şöyle yaz günlerinde serin serin içebilirsiniz. Çok güzel bir aroması var. Çok güzel bir kokusu var. Aynı zamanda hazmı da kolaylaştırıyor. Afiyet olsun.